Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün size bel fıtığı tedavisinden bahsetmek istiyorum. Bel ağrısı aslında her insanın hayatının belli dönemlerinde mutlaka yaşadığı bir rahatsızlıktır. Normalde gördüğümüz bel ağrılarının çoğu omurgamızın çevresindeki kasların aşırı yorulması, fazlaca stres nedeniyle aşırı gerilmeleri, zaman zaman da bu bölgede ufak yırtıklar oluşması sebebiyle oluşur. Sadece basit istirahat ve birinci basamak ilaç tedavileriyle bel ağrılarının yüzde doksan beşi kendiliğinden geçmektedir. Fakat bacağa vuran ağrılar gelişmesi, bacakta uyuşma, yürüme bozukluğu, karıncalanmalar, elektriklenmeler oluşması mutlaka sizleri bir uzmanın görmesini gerektirir. Tedavide sabırlı olmak ve adım adım ilerlemek çok çok önemlidir. İlk basamakta özellikle istirahat ve çeşitli ilaç tedavilerini kullanıyoruz. Bu arada da hazırlayıcı etmenlerin, özellikle aşırı kilonun, stresin, yaşamımızdaki hatalı postüral duruş bozukluklarının tedavisini yapıyoruz. Buna rağmen ağrısı azalmayan hastalarımızda mutlaka fizyoterapi, manuel terapi veya kişi özel stimülasyon tedavileri ve terapileriyle ağrıları mümkün olduğunca azaltıyoruz. Ağrısı buna rağmen devam eden hastalarımızda ağrıya sebep olan sinir köküne elektroterapi, radyofrekans tedavileri, ilaç uygulamaları, hatta lazer uygulamalarıyla çok büyük oranda kalıcı ağrılarda azalma ve tedavi sağlıyoruz. Ağrı nedeniyle sosyal konumunda bozulması olan, uzun süreli tedavilere rağmen ağrısında istediğimiz azalmayı göremediğimiz, bacaklarda kuvvet kaybı, idrar kaçırma, his kaybı, yürüme bozukluğu olan hastalarda ise cerrahi karar veriyoruz. Yıllar içerisinde bizim mikroskopları ve endoskopları cerrahide kullanma şansımız arttığı için mikro cerrahi ve mikroendoskopik cerrahi yöntemlerle de hastalarımızı birkaç saat içerisinde ayağa kaldırıyor. Aynı gün veya ertesi gün evlerine gönderebiliyoruz. Mikro cerrahi ile hastalarımızın iyileşmesi çok hızlı olduğu için sosyal yaşamlarına ve iş hayatlarına da çok hızlı dönmelerini sağlıyoruz. Bel fıtığı tedavisinde cerrahi son seçenektir. Ama yapılması gerektiği zaman mikro cerrahi ve endoskopik cerrahi yöntemlerle çok hızlı bir şekilde iyileşme sağlanabilmektedir. Hepinize sağlıklı, mutlu yaşam diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.